Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün Yengeç Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili yengeçler, yükselen yengeç, güneş burcu ve ay burcu yengeç olan arkadaşım. Rumi ile Haziran ayı açılımı yapacağız. Seni hangi enerjiler bekliyormuş? Bir de Rumi'den bakacağız arkadaşım. Rumi'nin yorumlarını biliyorsunuz. Genelde manevi yorumlar yapar. Ee, çok istediniz bir de Rumi ile yapalım diye yapalım dedik. Evet sevgili Yengeç Burcu'm, e, kanalıma abone olan ve yorumlara ve açıklamalara açık e, linkini bıraktığım ikinci kanalımız Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahildir arkadaşlar. Sevgili yengeçler, Haziran ayında seni neler bekliyor? Şöyle bir genel enerjilerine bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif ve katıl butonu aktif. Katıldan katılıp e, ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda süper teşekkürden attığınız yardımlar e, sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet yengeçler, e, şimdi genel enerjilere baktığımda diyor ki kendini böyle harabe altında kalmış gibi hissediyor olabilirsin. E, yorulmuş, tükenmiş, bitmiş hissediyor olabilirsin. E, ama hayır, yani o harabenin altında seni bekleyen muazzam bir hazine var. O harabenin altında enerjini yükseltecek çok güzel şeyler var. Neden? Ee, bu harabe altında hissetmenin sebebi ait olduğun yerde olmaman dedi. Haziran ayında evet o hazineyi hissedeceksin ama ait olduğun yere geçiyorsun. Ee, bu bir ait olduğun kalp olabilir, ait olduğun ev olabilir, bir evlilik aşamasında olabilirsin. Ee, ama burada diyor ki e, Yengeç Burcu'm dikkat etmen gereken şu. Birincisi etrafında çok fazla oyun oynayan karakter var. İnsanların gerçek yüzlerini görmüyor olabilirsin ya da insanlar sana gerçek yüzlerini göstermiyordur. İkincisi attığın her adımda bir tuzak var. Bu tuzak kıskançlık olabilir. Bu tuzak seni çekemeyen insanlar olabilir. Hani aslında sen çoktan bu mutluluğa ulaşmak, ulaşmalıydın ama işte bu iki nedenden dolayı e, tuzaklardan yahut da oyun oynayan insanlardan e, ya da iki yüzlü insanların enerjisinden dolayı o amacına ulaşamamış olabilirsin. Şimdi kılıçların ikilisi senin kalbine ikilemi bu insanlar düşürmüş olabilir. Lütfen kalbindeki ikilikten kurtul, kalbindeki negatifliklerden kurtul. E, kalbin asıl saflığa ulaştığında e, sen huzura ereceksin dedi. Böyle rüyalarına dikkat et. E, rüyalar çok mesaj içerikli olabilir sana Haziran ayında ama asla rüyalarda takılı kalma. Eyleme geçmen, harekete geçmen konular olduğunda lütfen bekleme ve Haziran ayında zaten bu eylemi gerçekleştireceksin. Ait olduğun yere geçeceksin dedi. Devam ediyorum. Dinarların altılısı, kılıçların ası, Dinarların beşlisi, kadehlerin padişahı, kılıçların beşlisi ve imparator kartı. Şimdi Yengeç burcum, <clears throat> ilk kartım diyor ki sevdiklerinin sadakasını ver. Şimdi dinarların altılısı sevdiklerinin sadakasını ver diyor ise burada diyor ki e, bak kadehlerin padişahı, bir sevdiğinle kavuşma durumu söz konusu. Seni kurtarmaya gelen, e, seni ait olduğu yere götürmeye gelen bir kişi var. Kadehlerin padişahı mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yeri kurtaracağım dedi. Diyor ki sen şu an bir onunla alakalı ya da bu duyguyla, bu aşkla, bu sevgiyle alakalı bir yoksunluk duygusu içerisinde olabilirsin. Belki onun yokluğunda olduğun için bunu yaşıyorsun. Belki de senden sebepler, senden ötürü bu yokluğu yaşıyor olabilirsin. Çünkü kılıçların beşlisi de aynı zamanda çok fedakar olduğunu ama bu fedakarlığı hep kendinden verdiğini, ey fedakar olan kendini bıçaklıyorsun dedi. Ee, hep kendinden verdiğin için e, birilerinin gelmesine o kapıyı açmıyor ve bu yoksunluk duygusunu yaşıyor olabilirsin. Ama e, rahatlama süreci içerisine gireceğini, İmparator kartı gücünü hissedeceğini, kendindeki gücün farkına varacağını ve kılıçların ası da sen bile şaşıracaksın. Hani o kadar keskin ve o kadar ani bir şekilde gerçekleşiyor ki bu beklentin. E, çat kapı kapına gelebilir. Hadi gidiyoruz diyebilir arkadaşlar. Böyle bir kart geldi. Devam ediyorum yengeçler. Şeytan kartı, sebat kartı, aşıklar, kılıçların dokuzlusu, kadehlerin beşlisi ve kılıçların dörtlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan yengeç burcum. Öncelikle şeytan kartı bana şunu gösterir, şu iki şeyi gösterir. Birincisi, saplantılı, saplantılı derecede bağlı olabilirsin bir kişiye ya da bir olaya ya da aklındaki, fikrindeki düşünceye. Öncelikle saplantılarından ve egondan kurtulman gerekiyor diyor. İkinci olarak da şeytan kartı şunu söylüyor. <clears throat> Çok pardon. Aslında ilerlemek istediğin bir yol var ama negatiflikler var. Aslında şeytan kartı bazı negatifliklere de maruz kalmış olabileceğini söylüyor. Ee, arkadaşlar bir yolda ilerliyorsunuz ama bu yolda ruhlar korkuyla sınanır dedi. Şimdi aşıklar kartı bir yanda, e, kadehlerin beşlisi ve sebat kartı bir yanda. Şimdi bu konu ya senin kalbini fetheden bir kişi, gönlünü, e, güvenini kazanmış belki bir aile bireyin, bir dostun veyahut da aşık olduğun kişiyle alakalı bir durum. Şimdi bu yolda senin kalbinde tezatlık var. Kalbinde şüpheler var, acabalar var. Ve diyor ki öncelikle kalbindeki tezatlıktan kurtul.
Ve şunu unutma, bu yolda ruhlar korkuyla denenir. Deneniyorsun, sınanıyorsun, belli bir aşamaya geleceksin. Lütfen dua etmekten geri kalma. Lütfen kendini şuradaki şeytan kartının enerjisinden kendini dualarla arındır dedi. Ee, ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır diyor. Sana şifa olacak şey duadır dedi arkadaşım. Ve evet, kendini arındıracaksın, rahatlayacaksın ve aşıklar kartı o kişinin senin için zor olduğunu, belki de bu yoldaki korkular da bundan bahsediyor. O kişi senin için zor olabilir, sana imkansız görünebilir ama diyor ki o sana elini uzatacak ve sen de zoru seçeceksin, aşkı seçeceksin dedi. Peki devam edelim arkadaşlar. Dinarların ikilisi, kadehlerin içi olanı, dünya kartı, kılıçların üçlüsü, değneklerin dokuzlusu ve minare kartı. Şimdi arkadaşlar, bu kısımda enerjisi tutan sevgili Yengeç Burcu'm. Öncelikle <clears throat> burada diyor ki giden bir kişi var. Bazı alametlerle, bazı delillerle, bazı ispatlarla sana dönecek. Çünkü dinarların ikilisi e, o kişinin geçmişte kalan bir kişi olduğunu ve sana bazı şeyleri sunarak döneceğini söylüyor. Ve e, bu konuyla alakalı sen gerçekten ciddi anlamda keder yaşamışsın. Şimdi içindeki keder senin Allah'a yönelmene sebep olmuş olabilir. Veyahut da buradaki kişi sana bir haksızlık yapmış olabilir ve sen Allah'a havale etmiş olabilirsin. Diyor ki senin gözünden düştü, belki değerini kaybetti, belki gerçekten çok ciddi bir haksızlık yaptı ve seni içinden çıkamayacağın bir kederin içerisine sokmuş olabilir. Ama e, öncelikle şuna şükretmen gerekiyor. Bu kederi yaşadın ve senin e, manevi anlamda yükselişin de oldu. Yani daha çok yöneldin seni Yaradan'a dedi. E, ama bazı işaretlerle, bazı mesajlarla, bazı delillerle, ispatlarla bu kişi sana bir dönüş sağlayacak. Ve arkadaşım çok istediğim bir konu olabilir. Bak değneklerin dokuzlusu diyor ki Hindistan'ı rüyalarda görmek için fil gibi olmak gerekir. Çabalayacaksın, tamam mı? Rüyalarına ulaşmak için Haziran ayında çabalıyorsun. Ee, belki çok uğraşacaksın, belki çok kapı çalacaksın, çok kişiden destek isteyeceksin ama dünya kartı diyor ki o rüyalarında gördüğün, istediğin şey, o konu, o kapı sana açılacak. Çok güzel bir uğraş kapısı, e, maddi anlamda zevklerle alakalı, hoş şeylerle alakalı, dünyevi e, konularla alakalı isteklerine dair o kapı sana açılıyor dedi. Çok güzel e, yeni uğraşların olacak. E, hayattan, yaşamaktan, yaşadığın ve bulunduğun ortamdan daha çok lezzet alacağın bir süreç başlıyor arkadaşım senin için. Peki sevgili yengeçler, diğer kartlarla enerjilerimize bakalım.
Bakalım bu kartlar bize ne söyleyecek? Arkadaşlar diyor ki lütfen Yengeç Burcu'm kendine alan tanı. Ee, kendine şans ver. Ee, neyi yapabilirsin, neyi yapamazsın, lütfen kendinle ilgilen bu süreçte dedi. Ee, ok kartı böyle çok fazla koruyucu etki altında ya da koruyucu enerji altında olabilirsin. Sürekli birilerini koruman gerekiyor, sürekli birileriyle ilgilenmen gerekiyor olarak hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki birazcık da kendinle ilgilen, artık birazcık da kendine dön dedi. Koruma muhafızı bak, ee, sana geldiği zaman bir şeyler, e, oklar sana döndüğü zaman, artık kendin için bir şeyler yapman gerektiği zaman bir kalkanın var, kaldırıyorsun. Hayır diyor, kalkanları indir, e, hayatın sana verdiği sürprizleri güzellikle karşıla dedi. Ve Yıldız Ata kartı diyor ki Yengeç Burcu'm ruhunun sesini dinle. Yani iç sesin sana ne diyor? İç sesin sana hangi yolu gösteriyor? Lütfen ruhunun sesini dinle ve buna özen göster dedi. E, olaylara farklı bir açıdan, e, farklı bir perspektiften bakmaya çalış ve beklediğin bir haber varsa e, Haziran ayında bu haberi alabilirsin dedi. Ve şövalye kartı diyor ki durum ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun, süreç nasıl geçerse geçsin, yaşadığın olaylara karşı öncelikle dürüst ol ve sonra cesur davran dedi. Başrahip kartı niyetlenirsen gerçekleştirirsin diyor. Yani bazı şeyleri içinde niyetlenmen gerekiyor. Plan yapman gerekiyor. Olacağına kalben inanman gerekiyor ki olsun dedi. Ve dağlar kartı asla geri çekilme. Planların doğrultusunda, isteklerin doğrultusunda, hayallerin doğrultusunda asla geri çekilme dedi Yengeç Burcu'm. Ve davul kartı diyor ki düşlerine bir yolculuk kapısı açılıyor yengeçler. Neyi düşlüyorsun, neyi istiyorsun o yönde hareket edeceksin dedi. Ve Lord kendini göstereceğin, kendini ispat edebileceğin, otoriteni gösterebileceğin ve hatta idareyi ele alabileceğin bir durum söz konusu. Hane içerisinde, iş yerinde veyahut da aşk hayatında artık kontrol senin elinde olacak dedi. Peki yengeçler, periler kartımın size mesajı nedir? Buna bakalım. Yalnızlık kartı geldi Yengeç Burcu'm. Yalnız olmak hepiniz birsiniz ve her şeyle tam bir uyum içindesiniz demektir. En büyük hazineler sessiz zamanlarında sessiz bekleyenlerdir. Sessizce bekleyenlerdir.
Arkadaşlar böyle e, kendini yalnız hissettiğiniz anda, e, tek başınıza hissettiğiniz anda diyor ki sessiz bir bekleyiş içindesin ya, işte o en büyük hazine sana gelecek dedi. Aslında çok da güzel bir mesaj verdi. Yani birazcık sabır enerjisi çalıştırmanı ve sonrasında düşlediğin o yolculuğa çıkacağını söyledi. Evet sevgili yengeçler, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.